Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta arkadaşlarımla bugün Kaze'yi maksimum kademeye çıkartmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi Kaze'miz. Şimdi arkadaşlarımı davet ediyorum. Öncelikle bir hesaplaşma yapalım. Bu arada böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer ki like atıp abone olursanız hesabımı 1 2026'da bitene 2026 bitene kadar 30.000 kupa olacak. Size söz veriyorum. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi karakter
Fan out, everyone.
karakterlerimi seçin. Seçiyorum. Neredesin? Kendini pro gösteren göster. Kendinizi pro. Giriyoruz. Bismillah diye. Hadi başlayalım.
In a world where renegade punks pee in the pool.
Evet arkadaşlar, zor bir maç olacak gibi görünüyor.
Evet, yendik.
Ama yeneceğimizi düşünüyorum.
So much chaos. So little time.
Arkadaşlar şimdi önce yük kasalım. Bir tane adam geliyor. Hemen dalıyorum.
A worthy challenger. Yes.
Evet. Burada Meg arkadaşımı ters yapıyor. Arkadaşlar böyle içeriklerin tekrar söylüyorum. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
A ghost leaves no trace.
Burada Meg arkadaşım bayağı iyi oynuyor.
Oh no, I made a mess.
Kulüp arkadaşlarımdan. Size gelmek istiyorsanız arkadaşlar güvenlik
A most elegant conclusion.
yorum atarsanız ben de size eklerim. Ya ve bazen
Oh my, excellent move. Well done.
Too slow, too late.
Evet, ilk maçı birinci olarak tamamladık. 4'e 0 oynamışım. Arkadaşımız 6'ya 0 oynamış. O yüzden tebrik ediyorum.
Grace guides my every move.
Evet, artı 9 aldık. 207 kupa sonra. Arkadaşlar, savaş arenası oynayacağız. Arkadaşlar, sıradaki turumuz savaş arenasında olacak. Arkadaşlar, yeni turumuza başlayacağız. Arkadaşımız Leon'u çıkardı. Arkadaşımız. Evet arkadaşlar.
My, such rude company today.
Şimdi bir sonraki tura geçiyoruz.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar.
Kim kimin olduğunu da kim acaba? Kim kimin olduğunu da
Arkadaşlar, bu arada ben Sermiyan. Brawl Stars'taki ismim bu benim. Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Daha bugün ilk videomu çekiyorum.
Forgive me, I'm not used to violence.
İnşallah başka videolarda sizlerle çekeceğiz.
I must Time for my beauty sleep.
Zor rakip. Zor işte. Arkadaşlar.
You will regret that. Time for my beauty sleep. Forgive me, I'm not used to violence. Forgive me, but it must be done.
Evet arkadaşlar, çok iyi oynuyorlar ne yazık ki. Yenilebiliriz
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Arkadaşlar, normalde iyi oynarım da Kaze'yle görevim Kaze'yi bilmiyorum.
You will regret that. I is wondering, lost my peace.
Kaze'yle oynayayım.
Forgive me, I'm not used to violence.
Var. Sergi falan var ama bugün Kaze'yle çekeceğiz. Kaze.
You will regret that.
Bak atarım. Evet arkadaşlar.
I'll never forget that.
Aa, aldık. Şu anda 4-0 oldu.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Arkadaşlar, eğer ki arkadaşlık istek atmak istiyorsanız bana
I insist. No need to
Arkadaşlar. Yöntemi çok güzel. Kupa yapmayı yapıyorum.
Now you've got everything
Eğer bu serileri beğenirseniz Minecraft,
Such sweet company today.
Baby in Yellow gibi şeyler de gelebilir. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz ama istediğiniz oyunda katabilirim.
I insist. Time for my beauty sleep.
Hangi oyun oynasın?
Please, let us end this gently. Now you've got my attention. You got me. Well played.
Bu arada arkadaşlar kulüp arkadaşlarınız sizlerle onlara da istek yollayabilirsiniz.
So little time. I insist. No need to apologize.
Siz de
Ya nasıl
arkadaşlar ne yazık ki yenildik.
Ben de saat
Please, let us end this gently.
Arkadaşlar ben savaş arenasında iyi olmadığımı fark ettim. O yüzden savaş topu yapacağım. Savaş topunda
So much chaos. So little calm.
karakterlerini seçtiğinde. Bu arada karşıda ustalar
Oshiroi on point.
direkt şöhreti
Such violence!
ama biz de yani fena değiliz. Umarım alacağım. Bence inşallah. Bundaki alırsak
This is most unbecoming. I want you to.
Nicholas yeter.
Please, let us end this gently.
Adam galiba arkadaşlar bu arada futbol oynuyoruz. Bir ara futbol videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Anyone can get lucky. Sleep takes deep
Ve yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada herkesin yeni yılı kutlu olsun. Ben yine yeni. Kulüp arkadaşlarım, size sesleniyorum. İyi oynayın.
Sen de iyi oyna Selim.
Fan out, everyone.
Evet, ne yazık yine yenildik ama artık söz veriyorum kazanacağım.
İnşallah.
Bu arada futbol oynadığımı söylemiştim. Onun hakkında bilgi vereyim. Soysal Kulübü'nde oynuyorum. Lisansım var. Bu sene ligim başlayacak. Turnuva maçlarımı size aktarabilirim.
This is so lame.
Eğer ki yorumlara yazın bu serinin devam etmesi için.
YOLO!
Eğer futbol serisinin gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz.
Woo!
Oshiroi on point.
Final maçımı inşallah final maçına da çıkarız. Final maçında arkadaşlarım gelecek.
Graceful entrance.
Evet arkadaşlar, kulüp arkadaşımı bekliyorum. Tamamdır, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Biraz zorlayacak ama inşallah alnımızın hakkını
Graceful entrance.
önce yük toplamalıyız tabii ki. Olmazsa olmaz. Bu arada arkadaşlar, Brawl Stars oynayanlar yorumlara yazsın. Kaç kişi oynadığını merak ettim.
This is unbecoming.
Hayır, Bir can kaldık, tamam.
Is this really your best?
Evet abi.
Yes, every defeat makes me stronger.
Arkadaşlar üçlü bir grup vardı, ne yazık ki öldüm. Arkadaşlar gaz taktiği yapacağız. Şimdi gelin. Kulüp arkadaşlarım gelin.
Oshiroi on point.
Leyla. Zehra.
I am not the neutral.
Ben doyuyorum sen ne?
O ne? Evet arkadaşlar, netleştirdik. Çünkü adamlar gayet yüksek yükleri var. O yüzden gaz taktiği yapmaya karar verdik. Gaz taktiğinde gayet tecrübeliyim. Çok yaptık. Çok böyle kaldık. O yüzden tecrübeliyim. Kulüp arkadaşlarım biraz bugün pek formlarında değiller.
Ya ben
Evet arkadaşlar, gaz taktiğine başladık.
Fate cuts deeper than steel.
Arkadaşlar gaz taktiğini galiba duymadılar. Ben normalde aramada şey demiştim ama unutmuşlar galiba. Olsun. En azından ikinci olduk.
Please, let us end this gently.
This is so lame.
Always ready to fight.
Arkadaşlar ben normal kadayı seçeceğim.
Oh, should I? On point. Forgive me, I'm not used to violence.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşımı bekliyorum. Bu arada arkadaşlar ilk videomda biraz heyecanlıyım yani. O yüzden kusura bakmayın böyle garip konuşuyorsam. Bir dahaki videolarda inşallah güzel güzelce size anlatacağım. Şimdi savaşa gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videonun serileri geldikçe karakterlerim artacak. Her karakteri 1000 kupa max seviye yapmaya çalışacağım. Sizler de like atıp abone olursanız desteğinizle bütün karakterleri açmaya çalışacağım.
Sana bir fikrim var.
Please, let us end this gently.
Evet arkadaşlar, şimdi ben çalığa girdim, yük kasıyorum. Arkadaşlar bu arada Rosa aksesuarını kullanmış şimdi. Biraz zor olacak çünkü 18 vardı. Hemen yükleri alıp yük kasıyorum derken şey geldi.
You even go back to nothing.
Evet arkadaşlar, kaçtım ben.
Cute, but
Arkadaşlar full kastım ve kasamadım.
defeat makes you stronger.
Arkadaşlar full arkadaşlar kaçacak. Solak ben kötü oldu. Heyecanlıyım.
Ama annem oldu.
Good to go. Fan out, everyone.
He will take you to school 'cause he's fierce. He's so fierce. Got his shades on at night 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight. Keeping justice
Ya arkadaşlar bir arkadaşım 2 dakika iş çıktı da.
That's right.
Kusura bakmayın. Biraz uzun sürebilir.
With floaties of justice ready.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Tek hayalim YouTuber olmak. Ama arkadaşlar eğer ki like atıp abone olursanız size söz veriyorum. Futbolcu olacağım ve size vloglar çekeceğim.
By the rules, every perp going down on a ship of fools. From the shallow end to the
Ve arkadaşlar bu arada solağım.
He's a hero.
Daha genç yaşlardayım. 12 yaşındayım. Ay arkadaşlar yani arkadaşlar yanlış söyledim, 10 yaşındaydım.
Aynen.
Kusura bakmayın.
He's fierce, no tears.
Arkadaşlar bu arada videomuz bitmiştir. Bugünlük bitiremedik. Bugünlük yapamadık max seviye. Ama yarın
Bir oyun belki oynayacağız.
In a world where renegade punks be in the pool, one dude in a dino suit will be played like a fool.
ama tabii ki sonralarda 1000 kupa yapmayı deneyeceğiz.
He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger.
İnşallah.
His badge shines brighter than the
Görüşürüz.